Siz oturun şuraya.
Sen otur, bir şeye zahmet etme Allah aşkına. Otur ola sen be.
Vallahi da sağmam, billahi da sağmam.
Bak.
Bizicik bir adım var. Bizicik öyle çok ne diyor.
Hiç zahmet etme.
Yemin et.
Ziyaretine geldik biz senin.
Yemin ettim. Dininizi severseniz bunu götüreceğiz. Bak mübarek nazını Allah'a andım. Bak.
Ya zahmet etme.
Bak.
Allah'ına kurban olduğum. Niye zahmet ediyorsun?
Hiç kısmetmiş. Ben bilir miydim senin oralardan gelip de benim bu kadar hatırımı alıp da bunun sana kısmet olacağını hiç bilir miydim ben kadasını aldım.
Allah'ım razı olsun.
Cümlemiz.
İşin gücün rast gelsin.
Amin.
Ellerin dert görmesin inşallah.
Amin. Amin. Dünyanın dört bir bucağına, Türkiye'mizin hepsine de. Rahmetli babam derdi ki, yavrum derdi Ayşem, namaz kıldıktan sonra dikidirdi. Ya Resulallah, al bayrağımızı indirme, vatanımızı böldürme, düşmana bizi çiğnettirme, Ya Resulallah dedirdi. Duamı it, ittirdi, arkasına da dirdi. Allah dirdi, al bayrağımızı indirmesin, vatanımızı böldürmesin, düşmana bizi çiğnettirmesin yavrum.
Amin.
Duamı ettikten sonra da bunu da didirdi rahmetliğim. Nasıl güzel cevap değil mi?
Ya.
Allah düşmana bizi çiğnettirmesin. Allah vatanımızı böldürmesin.
Amin. Amin.
Al bayrağımızı indirmesin, kurban oldum.
Ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Allah'a emanet ol. Sana özellikle bir ziyaretine geleceğim. Oldu mu tekrardan?
Ne zamanın gelin.
En yakın zamanda senin ziyaretine gelip bir çayını içeceğim. Olur mu?
Afiyet olsun, bin kullu helal olsun.
Allah razı olsun. Ver elini öpeyim inşallah.
El öpen sağ olsun, tamam.